Söylediklerine inanın, kendi gerçeklikleri içerisinde oluşturdukları ifadeler her neyse onları yargılamadan, sorgulamadan dinleyin. Çocukları şimdi ve buradaya odaklamaya çalışın. Şu an neye ihtiyacın var? Şimdi nasılsın? Şimdi nasıl hissediyorsun gibi sorular sorulabilir. Çocuklarla iletişimde çok kaygılı olmak, çok üzgün görünmek, çok sevecen ya da çok öfkeli gibi farklı beden tonlarıyla yaklaşmak çocukları kaygılandıracaktır. Üzüntü, kaygı, endişe, panik duyguları yaşarsanız bunları çocuklara hissettirmemeye, yansıtmamaya gayret edin. Eğer çocuk size kendiliğinden bir şey anlatmıyorsa onu konuşması için zorlamayın. Olumsuz anıları yeniden hatırlatacak sorular sormayın. Bu süreçte çok önemli şeylerden bir tanesi de dış dünya tehlikelidir algısı oluşan çocuklarımıza tutamayacağımız sözler vermemizdir. Çocuklara gerçeklikten uzak, doğruluğu teyit edilmemiş bilgiler vermekten, bu tarz açıklamalar yapmaktan kaçının. Özellikle sen bizim umudumuzsun, sen kahramansın, sen koca kız, koca adam oldun, sen mucizesin gibi ifadeler kullanmaktan kaçının. Çocukların duygularını yok saymayın, söylediklerini geçiştirmeden ifadelerine önem vererek cevaplar verin.